Gel. Beni mi bekliyorsun? Hı? Tatlım. Fıstık. Gözükmüyorsun. Hı? Bayağı zamandır kayıpsın. Fıstık. Hadi gidelim. Hadi eve gidelim. Diğer fıstık da burada. Fıstık. Kavga yok bak. Kavga iyi bir şey değil. Tamam mı? Bana bak. Bana bak. Kavga iyi bir şey değil. Kavga iyi olsa herkes kavga ederdi. Hadi bak. Kavga akıl kârı değil. Hadi. Gel. Gel. Hadi gel. O da gelsin. Sen de gel. Yavrum da arkada fıstığımın. Hadi gel. Hadi gel. Hala birbirlerine keskin keskin bakıyorlar ama umarım kavga etmezler. Hadi gel. Hadi gel fıstık. Bu fıstık izin vermiyor. <laughs> Fıstık gel. Hadi gel. Gel hadi gel. İzin vermedi fıstık, herhalde anlaşamadılar.